Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle brawl stars oynuyoruz. Berat yanımda kuzenim var.
Ben Beyza.
Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi maça girdik.
İsmim, ismim çok güzel arkadaşlar. Nita benim. Nita benim. Oy Nita arkadaşlar benim. Shelly benim. Nita önemli değil. Ben ne saçmalıyorum ya.
Arkadaşlar vurun. Arkadaşlar vurun. Evet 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 evet.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar, beni yıkıyorlar arkadaşlar. Yıkıldım ben arkadaşlar.
Ah be.
Beni vuran evet arkadaşlar, ben öldüm, ben de özür dilediler arkadaşlar. Tam ultimi kullandım dedim arkadaşlar.
Adamın adı Özür. Özürlü mü yoksa?
Özürlü devamsızlık. Arkadaşlar, arkadaşlar özür bizi arkadaşlar özür atıyor arkadaşlar. Arkadaş özür attı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun ultisi var arkadaşlar. Arkadaşlar kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar.
Şair ne anlatıyor?
<laughs> Evet arkadaşlar, hadi oyna.
<laughs>
Ya neden bu kadar kötüyüm? Bak.
Nita.
Bence Edgar mı Frank mi?
Ha? Edgar.
Savaş topunda Edgar mı gider?
Evet.
Aslında savaş topu değil de savaş topunda e, Mortis gider. Mortis Ring of be. He. Her türlü gidiyor diyorsun.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi evde.
Arkadaşlar ben Shelly aldım arkadaşlar. Arkadaşlar Shelly'yi öldürüyorlar arkadaşlar.
Aa.
Arkadaşlar Shelly!
Lan başlat. Ya videoyu başlatmasın. Arkadaşlar pardon. Ya pardon diyebilecek bir şeyim yok.
Pardon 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 pardon. Pardon hep dersin sonra pardon olursun. Pardon olursun. Pardon olur.
Evet arkadaşlar. Gol yedik.
Ay. Gol mü yedik? Oha o, senin, o gol senin ağzına girdi lan.
Yok, yemedik. Ya arkadaşım sen bana sabır. İşte böyle espriler yapıyor bu da.
<laughs> Eskileri komik ağlama. Uy paslaştınız.
Hı.
Kız çe. Onlar ben güzel paslaşıyor şu an. Arkadaşlar şimdi size...
Ya.
Arkadaşlar hazır oynarken size bir anımı anlatayım. Ben dün oha tam ultimi kullanırken öldüm. Hatta ultimi kullanırken öldüm. Yani ultimi kullanamadan öldüm. Aslında kullandım ama anladın sen ya.
<laughs>
Ha kullanım sayılmamış. Dokunmuştum da.
Aa, yemedik golü.
Oğlum normalde vurduğumdan daha az etki etti lan ultim.
Arkadaşlar ben dün benim takımdakileriyle savaştığımı sanıyordum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar dün ne oldu biliyor musunuz? Ben kendi takımımdakileriyle paslaştığımı sanıyordum. Ben karşı takımdakiyle paslaşıyormuşum. Bir de bir keresinde birisiyle paslaşıyorum sandım. İkide bir niye bana geliyor sandım. Meğer kendi kendime atıyormuşum. <laughs>
O sırada bizim takipçi. Ananı sikeyim orospu çocuğu.
Doldursana şeyle.
Oo!
Bir kişi öldürdüm. Bir kişi.
Evet arkadaşlar. Yine Beyza'nın. Aa, az kalsın.
Oğlum nasıl attılar lan, ben hiç görmedim. Ben şu Amber var ya. Top onda sanıyorum.
Ee,
<laughs> Ne?
arkadaşlar. Maça. Evet arkadaşlar, maçtayız. Şimdi yanımıza bir Pearl geldi. Karşıda Sam.
Portakal. Portakal gibi portakal. Arkadaşlar bu arada portakal değil, portakal. Patik gibi yani. Patik ne alakaysa.
Evet arkadaşlar, bir kişi öldürdüm bile şu an.
Arkadaşlar bir kişi de beni öldürecek gibi görünüyor. Çünkü e, vurdukça onların canları çoğalıyor. Ben zor tingen. <gasps> Berat gördün mü?
Hayır.
Birisini öldürdüm. Birisi de beni öldürdü arkadaşlar.
Abi gerizekalı. Lan at artık. Oh.
<laughs> Birisi de beni öldürdü.
Mustafa alt tire nokta tr.
Ems barışalım mı? Sen niye beni öldürdün? Ems. Ems. Ems de kalli. Kulu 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 kulu.
Gerizekalı mı bu? Salak.
Kulu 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 kulu.
Bomboş duruyor bu maç.
Ya hiper şarjı var, hiper şarjını kullanmıyor. Öyle bir salak bu da.
Ve maç bitti. Kazandık arkadaşlar.
Yorum bir kişi öldürdüm yazıyor ve sıfır ölü.
Sesten çık etti edemedim.
Bende daha senin gibi star şeyleri yok.
Ender. Aa, arkadaşlar El Primo'dan sonra bir tane daha karakter açacaksın.
Ben ilk ikinci olarak koltuğu açıyoruz sanıyordum.
Evet arkadaşlar.
Anita'dan sonra.
Bir aile faciasından daha sonra. El Primo. Ve evdeyiz hocam. Evet arkadaşlar.
Karşı karşıya iki Mortis var. El Primo.
Arkadaşlar Frank. Frank ve Mortis oynamıyor. Hop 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 bir atış.
Arkadaşlar El Primo ile oynuyorum. Arkadaşlar Beyza El Primo ile oynuyor. El Primo ölüyor arkadaşlar. Arkadaşlar El Primo öldü arkadaşlar. Sen nasılsın arkadaşlar? Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Gol geldi.
Şimdi bakın arkadaşlar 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 öldür arkadaşlar.
İ, i, i. Evet arkadaşlar, onu öldürdüm.
Arkadaşlar.
Bunu geldi. Bunu
Lan onu ben öldürdüm sandım. Sen mi öldürdün?
Ah be, altı yüz canı kaldı.
Arkadaşlar bazen ne oluyor biliyor musun?
Gol yemeyek.
Bazen bir karaktere odaklanıyorum. O karakter ben benmişim sanıyorum. Meğer e, ben kenarda kendi kendime hareket ettiriyorum. O farklı bir karaktermiş oluyor. Ben de böyle bir garip insanım arkadaşlar. <gasps> Birisini öldürdü.
Ha, canı çok az. Ya üstüne gitsene. Zaten öldüremeyecek. Aferin. He? Frank'e mi öldün? yüz yirmi canı olan Frank. Bir de Frank.
Onu vurmayı unuttum. Elimde top vardı.
Lan.
Şu anda burnum akıyor.
Ya hayır ya. Golünü çalacaktım hoca. İşte bir de şarkısı. Evet arkadaşlar. Şimdi Yıldız Hoca. Haydi. Arkadaşlar.
<gasps> Süper hediyeleri kazanmaya başladım arkadaşlar.
Maç başladı.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Benim adım aslında Beyz'di. Şu dalgalı şey. Büyük harflerle Beyza. Sonra kelebek ve üç baloncuk. Birisi büyük, birisi orta, bir tanesi küçük. Ama ortada küçük gibi. Neden şöyle bunu bilmiyorum. İsmail kardeş hadi paslaşalım.
Gerizekalı. Karşı takım.
Ne?
İyi. Oh, öldürdüm. Çekke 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 çekke. Sevmiyorum seni. Çekke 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 çekke. Mal. Beyza. İyi.
Anne.
İyi. İyi.
<laughs>
kırk sekiz canı var. Evet. Aferin. Çekke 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 çekke. Sevmiyorum seni.
Birisini öldürdüm arkadaşlar. Saat çok iyiyim. Öldüm arkadaşlar.
<gasps> Çok az kalmıştı. Çok az. Eh.
Korktum la.
Öf ya. Bizim buralar hep.
El Primo, El Pip. Arkadaşlar Dreamer'ı öldürün derken Dreamer bana koydu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ne?
Copycat ya. Evet arkadaşlar benim sözüm bir kere.
Birisi gitti. Hop hop.
Hop İsmail'i öldür Beverly.
Hadi hadi hadi.
Ben öldürdüm.
Hayır hayır. Ultisi var. Ultisi var. He? O golü nasıl yedi o?
Bak arkadaşlar kutunun içinden geçti o gol.
İyi.
Böyle adaletsiz bir poşu. Poşu poşu poşu.
İyi. İyi. Çok az kalmıştı.
Ultimi ultimi yan ult, ult, ultimi yanlış yere kullandım arkadaşlar. Tiki tiki tiki.
Hayır, çok az kalmış.
Gol mi?
Arkadaşlar vurdum sandım ben A F K'ymışsın. Sık sık A F K değilmişsin ama ben değilmişsin o kızı. O yüzden.
Arkadaşlar yenildik. İlk yenilmem.
Üç kişi öldürmüş. Krem şanti.
Hı? Hocam.
Süper hediyesi.
<laughs>
Para çıktı el.
Allah zaman.
Arkadaşlar yanlışlıkla hızlı vurmayı unuttum o yüzden. Karakter çıksın lütfen. elli, hep elli lira çıkıyor ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Buradaki koltuğu almamı isterseniz.
Arkadaşlar elmasım yok. otuz iki elmasa Jesse'yi alıyor.
Buradaki
Ya bir sus. Arkadaşlar elmasım yok diye otuz iki elmasa şöyle, şöyle diyor. Jesse'yi almak ister misin? Evet.
arkadaşlar bu ye yeşim ajan koltuğu almamı isterseniz. Ama param yok. Bunu almamı isterseniz. Ama payam yok. Bunu almamı isterseniz.
Senin paranı ne yapsınlar?
Ama payam yok. Bu da yok.
Senin paranı ne yapsınlar?
Ay ne oldu? Aha bak ücretsiz. Oha.
Şimdi arkadaşlar profil fotoğrafımı değiştirebilirim artık.
Arkadaşlar benim parfüm foto
Portakal yapmayacaktım. Benim kafamdan şeydi. Şapka yaptım.
portakalı sürdüm, başucuma koydum.
Berat, yeni profil şapkam nasıl? Bak şapka yaptım.
Şapkayı koydum, başucuma soktum. Ben bir yalan koydum. Mesela bunu almamı istersin. Bunu, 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 her şeyi almamı istersin sen.
Bunu, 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 bunu.
Ama benim payam yok. Mesela bakın. On geç puanı.
Arkadaşlar enderlerden hangi karakteri almamı istiyorsun derseniz ben zaten Shelly, Nita ve Emz seviyorum. Bunlar en sevdiğim karakterler. Nita, Shelly ve Emz kadar sevmiyorum. Shelly, Emz'i de Shelly kadar sevmiyorum. Bunu neden söyledim bilmiyorum. Bilgi olsun diye söyledim. Videoyu uzatmak için. Şu anda da uzuyor arkadaşlar. Ben konuştukça uzuyor video.
Hadi.
<laughs> Berat'ın bu, bu yerler video durumu sebebi orada Brawl Stars görünüyor ya.
Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Sponsor <laughs> olmayalım diye. Video başlattın mı?
Sadacık.
He, pardon.
Kapatmadım ki hiç. E şöyle eşek. A F K'yım diye beni kandırdı. Ben onun üstüne gidince de beni öldürdü. Malo şeka.
<laughs> Arkadaşlar Edgar da beni öldü.
Ananı var ya. Ananı hakkı babana hakkı yaparım sana. Ananı hakkı babana hakkı.
Anana hokkamana rabbi. Anana hokkamana rabbi. Ana
Anana hukna anana hakkı.
seni sevmiyorum. Seni özlemiyorum. Usul hep böyle. Farkındaysanız ben konuştukça vi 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 videonun zamanı uzuyor arkadaşlar. Hatta şu anda nefes alırken uzuyor. Hatta şu an şu anda şu anda da uzuyor arkadaşlar. Evet uzuyor arkadaşlar. Evet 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 arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşlar.
Ay çok uzatıyorsun derseniz bu adam kutunun içinden atarken sorun olmuyor da ben boş konuşurken sorun oluyor. Ayıp ediyorsunuz.
Arkadaşlar bu da arkadaşlar. Yani kamera buna bağlı olduğu için.
Arkadaşlar benim en sevdiğim erkek karakter sizce kim? Dın. Dın.
Frank.
No. Drr.
Edgar.
No. Drrrr, drrrr, drrrr.
Seni sevmiyorum.
Drrrr, drrrr.
Arkadaşlar atamıyorum. İnternet çakmıyor.
Drrrr, drrrr. Ya cevaplasana. Drrrr, drrrr.
Neyi?
Ya en sevdiğim erkek karakter.
Vuramadım. Bo mu?
Hayır. Drrrr, drrrr.
Colt mu?
Hayır. Drrrr, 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 drrrr.
İyi. Anana anana. Bana bana önüne çıktım. Gerizekalı adamlar.
Oraya kale sanmıştım.
Arkadaşlar benim full zeka.
Kale sandım atıyorum meğer kaleymiş. Lan ben ultimi nerede kullandım?
Ya ben ben ben. Gol yedik.
Ya salak ne güzel birisini öldürüyordum. Niye gol atıyor? Gol yedik diyor. Ay, gol attım sandım pardon.
Hayır onu öldür. Ya hangi Bibi?
Kaleye doğru gidiyorum.
Gerizekalı sen.
Kaleye gittim.
Mal sen top değilsin ki.
<laughs> Doğru. Arkadaşlar bazen kafam gidip geliyor. Bu arada yaşımı sorarsın otuz bir yaşındayım. Ters. otuz birin tersi kaç oluyor?
on iki. <laughs> Bu arada arkadaşlar on üç yaşında.
Ya on üç olmuyor mal mısın ya?
on üç oluyor gerizekalı.
yirmi üç oluyor. <laughs> Pardon otuz üç oluyor. <laughs> Ya benim kafa gitti. Hayır. Ters bir ters üç oluyor.
Tamam işte. Sen ne anladın?
Sen on üç dedin. Sen on üç dedin.
Tamam işte.
Ama ters üç ters bir oluyor.
Beyinsiz misin?
Hayır.
O zaman.
Bak on üç değil ama ters bir ters üç diye okunuyor. Onun tersi. Ya da direkt kısacası ters otuz bir.
Gol! Evet arkadaşlar.
Ters otuz bir oluyor. Ya arkadaşlar bu, bu salak. Bunun zekası yok.
Lan dokuz kişi öldüm.
Diyor otuz bir on üç.
Arkadaşlar yorumlara yazın. otuz birin tersi on üç mü yoksa yirmi üç mü?
Bunu herkese sanacak ki. Süper Ender.
<laughs> Evet arkadaşlar. Süper Ender. Bye.
elli şey geldi.
Evet arkadaşlar bu da videonun sonuydu. Görüşürüz. Bye bye.